Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Burada bir mercimek çorbam var. Erkek kardeşim gelecek bana şu an. Evet canlarım, burada da kıymalı mantar sotem. Şöyle kapatayım. Burada da pilavım oluyor. Şöyle. Şu an daha henüz pişme aşamasında. Şimdi birazdan da süt helvası yapacağım inşallah. Sizlere de böyle görüntü almak istedim. Bu arada sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün öğlen saati, cuma bugün günlerden. Öğlen saati kısa bir video çekip attım. Hem dedim e, cumalaşalım, hani dua edelim birlikte, amin diyelim. Bir cumamız mübarek olsun diyelim birbirimize. Böyle o şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hemen ben süt helvamın malzemelerini hazırlayayım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir su bardağı unu döküyoruz. Şimdi bunun normal muhallebiden farkı birazcık unu fazla kavurmak arkadaşlar. Kısık ateşte sabırla, yani topak olmayacak, düzgün bir şekilde böyle ununu kavuruyoruz. Ben birazcık daha kavurup geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unumuzu kavurduktan sonra bir litre sütümüzü ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Ocağın ufak gözünde yapıyorum ben arkadaşlar. Bu Bursa'nın meşhur süt helvası. Fırında en son bunu bir borcama döküp yakma işlemi diyoruz biz buna. Yakacağız üzerine. Bu şekilde pişmesini bekleyeyim. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, süt helvamızın kıvamını görüyorsunuz. Katılaşmaya başladı. Fokurdamaya başlar başlamaz bir buçuk su bardağı şeker, bir tane vanilya ekledim arkadaşlar. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum.
Birazcık daha kıvam alınca kapatacağım. Şimdilik görüşmek üzere tekrar. Evet, daha önce ıslatmış olduğum dikdörtgen borcamın biraz ufağı oluyor ya, ona arkadaşlar biraz kalın olsun diye bu şekilde süt helvamızı döküyoruz, muhallemiz, muhallebimizi. Biraz kalın olsun diye ben bu şekilde yaptım. Dibi de asla ziyan olmaz. Ben severim böyle muhallebi dibini sıyırmayı arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen fırınımızı açıyorum. Tepsilerimi alayım, içinden alayım. yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Üstü yanana kadar pişireceğim arkadaşlar. Hemen fırınımı açıyorum, ısınsın. Bu şekilde oldu süt helvamızın muhallebisi. Hazır arkadaşlar. Bu şekilde. Kıvamı da gayet güzel. Zaten bu kıvamda seviyorum ben. Çok böyle cıvık muhallebileri sevmem. Bunun da olması gerektiği kıvam zaten bu. Şimdilik tekrar görüşmek üzere. Evet canlarım, süt helvamı fırına süt helvamı koydum. Şimdi işte üzeri kızarana kadar bekleyeceğiz. İşlemini tamamladığım süt helvasını fırından çıkardım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle kazandibi tadında harika bir sütlü tatlı. Sizler hangi tatlıları seviyorsunuz sütlü tatlılarda? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hem fikir olsun hem belki biz de dener yaparız birlikte. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolara bol bol yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Video, videoların izlenme sayısına göre beğeniler çok az. Lütfen videoyu izlerken beğenmeyi unutmayın canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.